Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli arkadaşlar. Bir önceki videomda insanın kaderi annesinin karnında mı belirleniyor sorusuna cevap aramıştık. Aslında bu konuyu İnsan Kadere Mahkum mu kitabımda kaynaklarıyla yazdım. Burada bu rivayetle birlikte daha pek çok rivayeti değerlendirdim, eleştirdim, konuya açıklık getirmeye çalıştım. İşte bunlardan biri de insanın kaderi annesinin karnında mı belirleniyor? Rivayetimize göre Allah bir melek gönderiyor. Birinci videoda bunu ayrıntılı olarak anlattım. Bir melek gönderiyor. Ya Rabbi işte erkek mi olacak, kız mı olacak, rızkı ne olacak, eceli ne olacak, sait mi olacak, şaki mi olacak, yani asi mi, itaatkar mı olacak diye soruyor ve yazıyor. Birinci videomuzda bu rivayetle ilgili bazı sonuçlara ulaşmıştık. Bunlardan bir tanesi bu sözün hem Resulullah'a ait bir merfu rivayet, yani Resulullah'a kadar giden bir rivayet olduğunu, bir de mevkuf bir rivayet olduğunu tespit etmiştik. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a isnat edildiği varyantlar da var. Yani Peygamberimize ait bir söz değil, bu iki sahabeye ait söz olarak nakledildiği kaynakların da olduğunu tespit etmiştik. İkinci bir önemli tespitimiz de başka bir rivayette insanın kaderinin baba sulbinde belirlendiğine yer verildiğini ifade etmiştik. Ve sormuştuk. İnsanın kaderi anne rahminde mi belirleniyor? Baba sulbünde mi belirleniyor? Daha ileri gittiğimizde ezelde mi takdir edilmiş? Ezeli bir yazgı var. O yazgıda mı belirlenmiş? Eğer ezeli yazgıda belirlenmişse o zaman baba sulbünde belirlenmesi ne anlama geliyor? Anne karnında belirlenmesi ne anlama geliyor? Anlamsız. Bu rivayetle ilgili önemli bir tespitimiz de Hasan Basri'nin Emevi hükümdarı, kendilerini Allah'ın kaderi olarak gören, iktidarı zorla ele geçirip sonra meşruiyet ararken bu meşruiyeti kaderde bulup biz sizin kaderiniziz diyerek kendilerini meşrulaştırmaya çalışan Emevi idarecisine yazdığı mektupta bu rivayete yer vermediği, hatta bu rivayeti bir anlamda eleştirdiği şeklinde anlatımda da bulunmuştuk. Bugün aynı konuya devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Cebir hadislerinin uydurma olduğunu söyleyen Mutezile mezhebi mensupları da bu rivayete ciddi eleştiriler getirmişlerdir. Zaten Kaderiye Emevilere karşı çıkıyor. Biz sizin kaderiniziz dediklerinde Emeviler, Kaderiye diyor ki Mutezile'nin öncüleri, hayır siz bizim kaderimiz değilsiniz, siz yalancısınız diye böyle onlara itiraz ediyorlar. İşte bu Mutezile'nin öncülerinden olan Amr bin Übeyd ki bunun ölümü 145, bayağı ilk zamanlar, miladi 762, insanın kaderinin, rızkının, ömrünün anne karnında takdir edildiğiyle ilgili bu rivayeti çok şiddetli bir şekilde eleştiriyor. Bu rivayet o zamandan beri var. O anlaşılıyor. Demek ki yüzlü yılların başlarında bu rivayet var. Onu eleştiriyor. Diyor ki eğer bu hadisi Ameş, bunun ölüm tarihi 147 yani 764, önemli bir hadis bilgini. Eğer diyor Ameş söylerken işitseydim bu rivayeti ona yalancı olduğunu söylerdim. Sen bir yalancısın. Böyle bir rivayet yoktur derdim diyor. Zeyd bin Vehb söylerken, bu da başka bir ravi, işitseydim cevap vermezdim. Abdullah bin Mesud söylerken işitseydim, dedik ya ona da isnat ediliyor, kabul etmezdim. Peygamber söylerken işitseydim reddederdim. Dedik ya ağır bir cevap veriyor. Peygamber söylerken işitseydim reddederdim. Allah böyle söyleseydi sen bizden bu esas üzere söz almadın derdim. Takdir ediyor. Bir insanın salih veya kafir olduğunu takdir ediyor, sonra da hesaba çekiyor. Hakikaten yani söz aldığında böyle mi, Allah böyle mi buyuruyor Kur'an'da? Biz insana iki yol gösterdik buyuruyor. Peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Bir önceki videomda Hasan Basri'nin bu yönüyle bu rivayeti eleştirdiğine yer vermiştim. Yani eğer böyleyse, rivayette olduğu gibi ise daha niye bize peygamber gönderiyorsun? Daha bize niye kitap gönderiyorsun? Sonuç belli. Yani o zaman diyor ben Allah'tan bunu işitseydim sen bizden bu esas üzere söz almadın derdim. Kaynaklarımız kitabımızda mevcut. İlk kaynaklardır. Böyle ikinci, üçüncü el değil. Genelde birinci el kaynaklar. Müslim'in şarihlerinden olan El-Ubbi onun bu sözünün şeksiz şüphesiz küfür olduğunu söylüyor. Bu rivayet Müslim'de de geçiyor. Onu şerh eden Ubbi diyor ki bu rivayet şeksiz şüphesiz küfürdür diyor. Biz buna katılmıyoruz. Bunun bir küfür olduğuna katılmıyoruz. Bu söz sert olsa da küfür değil.
Burada rivayetin Resulullah'ın ve Allah'ın sözü olmadığı ve olamayacağı kesin bir dille reddedilmektedir. Kesin bir dille reddediyor. Yani böyle Allah söyleseydi kabul etmezdim. Zaten böyle bir şey yok, ortada yok. Sonradan ortaya çıkmış. Yine Mutezile mezhebi imamlarından ve bu mezhebin Nazzamiye kolunun kurucusu olan Nazzam, bu zat da hemen sonra 220'de vefat ediyor. Miladi 835'e tekabül ediyor bu tarih. Bu rivayet sebebiyle Hazreti Abdullah bin Mesud'u eleştiriyor. Diyor ki Nazzam, Hazreti Abdullah'ın bu rivayeti sonrasında bu usta ben kendi görüşümü söylüyorum. Eğer hata ise benden, doğru ise Allah'tandır dediğini söyledikten sonra onu şöyle eleştiriyor. Aslında bak Abdullah İbni Mesud'un sözü dedi ki radıyallahu anh, Resulullah'a ait bir hadis değil. Bak Nazzam bunu Abdullah bin Mesud'un radıyallahu anh sözü olarak ele alıp eleştiriyor. Çünkü o da şöyle demiş Abdullah bin Mesud, bu usta ben kendi görüşümü söylüyorum. Eğer hata ise benden, doğru ise Allah'tandır diyor. Sonra onu şöyle eleştiriyor. İşte bu zan ve şüphe ile hüküm vermenin ta kendisidir. Doğruysa yanlışsa zan ile hüküm veriyor. Yani doğruluğundan emin değil. Zan ile şahitlik haram olursa zan ile hüküm vermek daha da büyük bir haramdır diyor. Eğer İbn Mesud'un aklını fetva ile İbn Mesud diyor aklını fetva ile meşgul edeceğine şaki yani dalalette olan nasıl şaki oluyor? Said yani hidayette olan nasıl said oluyor? Keşke onu düşünseydi diyor. Bununla meşgul olacağına bununla meşgul olsaydı. Nasıl bir insan isyankar oluyor veya itaatkar oluyor? Allah'a karşı bu kadar çirkin söz söylemez. Hatası da bu kadar şiddetli olmazdı diyor eğer böyle yapsaydı. Bu da kendisi için daha güzel olurdu diyor. İbn Kuteybe radıyallahu anh, pardon, İbn Kuteybe sonraki alimlerden ölümü 276 889'a tekabül ediyor miladi. Bu eleştirisi için Nazzam'ı tenkit ediyor ve şöyle diyor. Zaten tenkit etmemesi beklenmez. Zaten bu zat Tevil-i Muhtelifil Hadis kitapları var. Bunlar da bu Mutezile'yi ciddi anlamda eleştiriyor. Şöyle diyor: ashab mevcut olduğu halde niçin hiçbiri onun bu sözünü inkar etmiyor? Ashab diyor mevcut bu söz söylendiğinde. Niye kimse Abdullah İbni Mesud'a bir şey demiyor? Hem ne için ve ne gayeyle Resulullah'a yalan isnat etsin ki? Aslında Resulullah'a ait söz olduğunu söylemiyor İbni Mesud. Bendendir diyor doğruysa diyor. Resulullah'tan olsa böyle bir şey söylemez, böyle bir yorum yapmaz. Resulullah'ın sözünü eleştirecek değil ya. Bu ona ne bir fayda getirir ne de bir zarardan korur. Ne sultan ve idarecilere yaklaşmasına vesile olur ne de bununla malı artar diyor İbn Kuteybe.
Tabi kanaatımıza göre Hazreti İbn Mesud bu eleştiriyi hak etmiyor. Çünkü bu Allah'a böyle bir söz isnat etmekten son derece uzak ve bilgili bir sahabi. Abdullah İbni Mesud dediğimizde tefsir ilminin önde gelen isimlerinden biri. Yani böylesine Allah'a uygun olmayan bir şeyi ona isnat etmeyecek kadar ilim ehli biri. Bu eleştiriyi hak etmiyor. Mutezile'nin eleştirisini hak etmiyor. Dolayısıyla bu savunmalara da gerek kalmıyor. Uzak ve bilgili bir sahabe, bu söz kendisinden çok sonra onun adına uydurulmuş. Onun sözü değil, Resulullah'ın sözü de değil, onun adına uydurulmuş bir söz. Bu durumda İbn Kuteybe'nin ashab mevcut olduğu halde niçin hiçbiri onun bu sözünü inkar etmiyor savunması da isabetli değil. Niye isabetli değil söyleyeyim. Yani sahabe niye itiraz etmedi? Bunu çokları söyler. Sanki bir meclis var. Her söyleyenin sözü o mecliste söyleniliyor. Orada teyit alıyor. İtiraz edilmezse doğrudur, itiraz edilirse yanlıştır. Böyle bir durum yok ki, uydurulmuş bir söz. Sahabe bunu duydu mu ki? Hangi sahabiler bunu duydular da itiraz etmediler? Bilmiyoruz ki, yok böyle bir şey. Yani böyle bir ortamda söylenmiş, sahabilerin hepsinin olduğu bir ortamda İbn Mesud radıyallahu anh böyle dedi, hiç kimse itiraz etmedi, hatta falan filan filan onu tasdik etti, ben de böyle duydum. Yok böyle bir şey. Ama biz çok cazip geliyor böyle müdafalar. Sahabe buna niye itiraz etmedi? Sahabe bilmiyor ki itiraz etsin, duymadı ki itiraz etsin. İbn Mesud böyle bir şey söylemedi ki sahabe bunu duysun. Evet, isabetli değil çünkü sahabilerin kendilerinden sonra ortaya çıkan bu rivayetten haberleri yoktu ki itiraz etsinler yani. Çünkü elimizde onların bu rivayeti duydukları halde itiraz etmediklerine dair hiçbir bilgi yok sevgili dostlar. Ha, duydu da itiraz etmediler diye elimizde bir bilgi olsa yine bir şey demeyeceğiz. Böyle bir bilgi yok ama savunma çok tatlı geliyor. Gayet güzel. Sahabe niye itiraz etmedi? Duymadı ki itiraz etsin. Abdülkadir el-Bağdadi de Mutezile Nazzam'ın bu görüşüne itiraz ediyor. O da 429'da vefat ediyor. 1037 miladi. Bu rivayeti eleştirdiği için Nazzam'a kızmış ve bu rivayeti onun ancak kendilerinin kaderle ilgili görüşlerine aykırı olduğu için kabul etmediğini yazmıştır. Onların kader görüşüne aykırı olduğu için kabul etmiyorlar diye düşünmüş. Bağdadi dediğimiz gibi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu eleştirileri hak etmiyor. Çünkü bu rivayetin onunla uzaktan yakından alakası yok. Resulullah'a bağlamak için onu kullanmışlar. Bazıları da Resulullah'a bağlamamış rivayeti, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh sözü olarak ele almışlar. Evet.
Konumuz olan rivayet ilk hadis kitaplarından olan Mamer bin Raşid'in, kütüphanemde mevcut Mamer bin Raşid kitap Abdurrezzak'ın Musannef'in içinde. Abdurrezzak ondan rivayet ediyor. Mamer ne zaman ölmüş? 144 771. El Cami isimli hadis kitabında Abdullah bin Ömer'in sözü olarak yer alıyor bu rivayet. Dedik ya, hem Abdullah İbni Mesud'a isnat ediliyor onun sözü, hem de Abdullah bin Ömer'in sözü olarak radıyallahu anhum naklediliyor. Allah bir canı yarattığı zaman rahimlerden sorumlu olan melek Rabbim erkek mi kız mı olacak diye sorar. Allah da takdirini bildirir. Melek Rabbim cehennemlik mi yoksa cennetlik mi olacak der. Yüce Allah bu konudaki takdirini de meleğe bildirir. Sonraki hadis kitaplarında bu rivayet peygamberimizin sözü olarak nakledilmiştir. Çünkü bu daha önce bir kitap. Buhari'den, Müslim'den, Muvatta'dan, İbn-i Mace'den, Tirmizi'den, Nesai'den daha önceki bir kitap. Sonradan işte kitaplara geçerken buna hadisin ref edilmesi deniliyor. Ben bir planım var, ciddi bir araştırmam var. Henüz kitaplaştırmadım. Başkalarının sözleri nasıl hadise dönüştü? Yani zaten hadis söz demek. Başkalarının sözlerine de hadis deniliyor. Mesela Muvatta'da, Musannef'te, İbn Ebi Şeybe'nin Musannefi, Abdurrezzak'ın Musannefi, bunlar da hep Darimi'de, başkalarının sözleri de hadis olarak geçiyor. Ama merfu hadise nasıl dönüştü? Yani Resulullah'a nasıl isnat edildi sonradan rivayetler? İşte buna benzer rivayetler. Bak şimdi Abdullah İbni Mesud'a isnat ediliyor. Abdullah İbni Ömer'e radıyallahu anh isnat ediliyor. Bir de Resulullah'ın sözü olarak naklediliyor. Acaba hangisi? Karman çorman bir iş. Ravi olarak bunun ismi eklendiğini düşünüyor. Bir diğer husus, Mutezile kaynaklarında Resulullah'a bu rivayetin tam aksi bir söz de isnat ediliyor. Hazreti Übey bin Kab kanalıyla gelen bu rivayet şöyle: Şaki ameli ile şaki olur, Said de kendi ameliyle said olur. Bakın <laughs> hep böyle biri ak biri kara diyor diyorum ya. İşte onlardan bir tanesi. Anne rahminde belirlenir, baba sulbünde belirlenir, ezelde belirlenir. Hayır, hiçbiri değil. Ameliyle şaki olur, şaki. Kendi yaptıklarıyla şaki olur. Doğru olan da budur. Said de kendi ameliyle said olur. Yani bunu hadis olarak doğruluğunu söylemiyorum. Hani bana demeyin o rivayeti kabul ediyorum. Mana olarak doğruluğunu kabul ediyorum. Resulullah'a isnat edilsin veya edilmesin. Doğru. Ameliyle said olur. Ameliyle insanlar, insan için yaptığından başkası yoktur ayet-i kerime. <coughs> İki yol gösterdik ayet-i kerime. Herkes ameliyle.
Ya said olur ya şaki olur. Kaderle said şaki olunur mu? Kaderle said şaki olunursa cennet cehennemin ne anlamı var? Peygamber göndermenin, kitap göndermenin ne anlamı var? İyi insan olmanın, kötü insan olmanın ne anlamı var? İyi insan neyden iyisin? Allah seni öyle yaratmış, iyisin. Kötü niye kötü ki? Allah öyle yaratmış. Ne yapacak? İşte bakın. Kadercilik çok kötü bir şey. Benim 43 yıldır, tekrar bak, bu kitap 1982'de kaderle ilgili. Kader nedir? Öğrencilik yıllarında çıkardığım kitabım. Bir ömürdür, tam yarım asırdır kaderle ilgili araştırmalar yapan, çözümlemeler bulmaya çalışan bir insanım. En son güncel sorularla kader kitabımı bir kere daha güncelledim. Çok ciddi soruların cevabı var. Pahalılık kader mi? Sakat doğum kader mi? Trafik kazasında ölmek kader mi? Depremde ölmek kader mi? Coğrafya kader mi? Bütün bunları bak burada çok geniş bir şekilde ele aldım. İlim mi maluma tabi, malum mu ilme tabi? Pek çok konuyu ele aldım. Evet bak, Übey bin Ka'b'dan gelmiş. Tabakatul Mutezile'de geçiyor bu. Kadı Abdülcebbar'ın. Bugün bu zatın kitapları elimizde. Yani Mutezile'yi kendi kaynaklarından öğrenmek son derece önemli. Ehli sünnet kaynaklarından öğrendiğimizde mezhep çekişmeleri sebebiyle bunun aksi de var. Ehli sünneti de Mutezili kaynaklarından öğrenirsek aynısı. Adam rakibine iyi gözle bakar mı? Çarpıtır sözünü. Aktarırken başını bir türlü sonunu bir türlü aktarır. Başından keser, sonundan keser. Kendinin doğru olduğunu ispat etmek noktasında aktarır. Ama biz bak Mutezile'yi kendi kaynaklarından öğreniyoruz. Dedim ya ben ilk kaynaklardan aktarıyorum diye. Bu çok önemlidir. Suyunun suyunu aktarmıyorum sevgili dostlar. Doğrudan asıl kaynaklardan aktarıyorum. Buyurun dedik, Mutezile'nin bu görüşe zıt bir görüşü dedik. Şaki ameliyle şaki olur. Yani günahkar. Said de itaatkar kul da diyelim, mutlu kul da kendi ameliyle said olur. Nereden almışız? Kadı Abdülcebbar Tabakatul Mutezile. Sayfa 145'ten almışız. Bakabilirsiniz. Bu rivayetin bir benzerinin Yahudi kaynaklarından olan Talmud'da da yer alması, cebir anlayışını ifade eden bu sözün asıl yani ana rahminde bu aktardığımın değil, yanlış anlaşılmasın. İnsan kaderinin ana rahminde belirlendiği Yahudilerin Talmud'unda da yer alıyor sevgili dostlar. Çok önemli bir incelik. Bir ipucu verebilir. O rivayet şöyle. Daha hamilelik sırasında bir melek Allah'a şöyle seslenir. Ey alemlerin Rabbi, ne doğuracaktır? Kuvvetli mi, zayıf mı? Okumuş mu, cahil mi? Zengin mi, fakir mi? Bakın benzer bir rivayet. Bu Talmud'da geçiyor. Kişilerin mümin veya kafir olmalarının anne karnındayken belirlendiği ile ilgili bir rivayet de şöyle. Allah Firavun'u anne karnındayken kafir olarak yarattı. Buyurun. Zekeriya'nın oğlu Yahya'yı da anne karnındayken mümin olarak yarattı. Ne anladım ben bundan? Onu mümin yarattı, öbürünü kafir. O zaman niye sorguladı, niye cezalandırdı Firavun'u? Niye peygamber gönderdi denilmez mi? Sorulmaz mı? Sormuyorsanız sormayın. O sizin bileceğiniz bir iş. Veya öyle düşünenlerin bileceği bir iş. Evet sevgili dostlar, kadercilik çok çok yanlış. İktidarı zorla ele geçiren Emeviler kendilerine bir meşruiyet zemini aramışlar. Bu meşruiyet zeminini bulamayınca siyasi tefsirli ayetleri kendi maksatlarına uygun kullanmışlar. Allah bu iktidarı bize verdi diye. Kaderi kullanmışlar. Biz sizin kaderiniziz demişler. Son derece önemli. İşte kaderiye de hayır siz bizim kaderimiz değilsiniz diye kral çıplak demiş. Kul fiilinin yaratıcısıdır. Buradaki yaratıcılık da Allah gibi bir yaratıcılık değil. Bize aktarıldığı gibi. Ayet var. İsa çamurdan yarattığı kuşa. Çamurdan yarattığı, bak yarattığı ifadesi var. Yaratmanın iki anlamı var. Bir inşa, bir ibda. İbda yoktan var etmek. Bu Allah'a mahsus. Ama inşa var olan bir şeylerden başka bir şeyi meydana getirmek. Mutezile olsun, Kaderiye olsun insana fiilinin yaratıcısıdır sözünü Emevilerin kaderciliğine bir tepki olarak ortaya çıkarmışlar. Kastettikleri bu. Bunun içindir ki hiçbir ehli sünnet alimi Mutezile veya Kaderiye'yi tekfir edemiyor. Aksi takdirde tekfir edersiniz. Dersiniz kafirsiniz. Ne demek Allah'tan başka yaratıcı? Kaderiye bu ümmetin mecusisidir. Mecusi ise kafir. Bu da uydurulma ortamını işte burada ele alıyoruz. Ama kafir diyemiyor. En fazla ne diyor sevgili dostlar? Ehli bida diyor. Ehli bida. Onlar da bunlara ehli bida diyor. <laughs> Yani dilin kemiği yok. Sen bana ehli bida dersen ben de sana ehli bida derim. Sen kendini ehli sünnet görürsen ben de kendimi ehli sünnet görürüm. Onlar da öyle diyor. Tabi bizim insanımızın çoğu tarihte yaşanan bu olayları, arka planları bilmedikleri için böyle uydum kalabalığa tarzında gidiyorlar. İşte Emevilerin biz sizin kaderiniziz görüşüne karşı kral çıplaktır deyip ortaya çıkıyorlar. Bunlar işte kul fiilinin yaratıcısıdır dediklerinde öbürü de kul fiilinin yapıcısıdır diyor. Yani Maturidi de farklı bir şey söylemiyor. Ha kel Hasan, ha Hasan kel. İfadeler farklı. Yaratma ifadesi tabii çok sivri geliyor. Hatta biri ben bunu yarattım veya şunu yarattı dedin, sus, yaratma Allah'a mahsustur diye hemen susturuyoruz. Bunlar da o gün için böyle bir şey olmadığı için yaratmayı yaptı anlamında söylüyor. Yani hiçbir şekilde Allah gibi bir yaratıcılık vermiyor. Allah'ın verdiği güçle meydana getirdiğini kendi eserlerinde söylüyorlar. Artık onların eserleri var. Yani bakın burada ben her iki kitabımda da hem Mutezile'nin, Kaderiye'nin, Cebriye'nin, Ehli Sünnet'ten Maturidi'nin, Eşari'nin, filozofların bütün görüşlerini ele alıyorum. Bunlar bir sırayla ele alındığı zaman daha iyi anlaşılıyor. Demin diyorum ya işte bu yarattı diyor, öbürü de kesp diyor. Kesbetti, kazandı. Bu da yarattı diyor. Yani onun dediğiyle onun dediği aslında aynı şeyler. İfadeler farklı. Aynı şeyi söylüyorlar. Farklı ifade ediyorlar. Birinin ifadesi yaratma içinde geçtiği için çok dehşetli geliyor hemen. Ne demek yaratma diyor. Ve hemen etiketleniyor, ötekileştiriliyor. Öbürü kesbetti, kazandı diyor. Daha yumuşak ifade ediyor ama o yumuşak ifade bunlardan çok sonra artık süreç halinde devam etmiş. Aslında Eşari'miz Mutezile'nin içinden yetişmiş. Sonra saf değiştirmiş. Bu defa bütün hedefi Mutezile'yi kötülemek üzere kurulmuş. Yani burada hiç kimse ya hep ya hiç değil. Burada benim bir Mutezile savunusu yaptığım kesinlikle anlaşılmasın, öyle bir derdim yoktur. Sadece objektiflik adına bu gerçekleri söylüyorum. Yoksa Mutezile'yi de eleştirdiğim noktalar var. Zaten niye eleştirmeyeyim ki? Ama keşke bunlar karşılıklı bir kavgayla değil de bir ilim ortamında güzel güzel konuşabilselerdi. Sürekli biri birinin üstüne gidince, öbürü savunmaya geçince etki, tepki, ifrat, tefrit, karman çorman olmuş. Biz şimdi tabii daha uzaktan bakıyoruz. O kavgaların içinde yoğuz. Daha serin kanlı olaylara bakıyoruz. Dediğim gibi İnsanın kaderi anne rahminde belirlenir. Yok, anne rahminde değil baba sulbünde belirlenir. Yok, ezeli takdir edilir. Mutezile'de diyor ki şaki kendi ameliyle şaki olur. Kaderini kendi ameliyle yaşar. Said olan da yine kendi ameliyle yaşar. Karar sizin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.